Saygıdeğer Araklılar, saygıdeğer hemşehrilerim. Ben bağımsız belediye başkan adayınız Yusuf Durmuş. 31 Mart 2024 yerel seçimlerinden sonra yönetime geldiğimizde uygulayacağımız projeleri sizlerle paylaşma gereği duyuyorum. Bunlar sizlere sözleşmemizdir. Lütfen küçük küçük paylaştığım 55 tane projenin özeti olan videolarımın tamamını izleyiniz. Bu projem özellikle belli bir miktar parası olan ya da hiç olmayan vatandaşlarımıza hibe projeler temin etmek. Bunları temin ederken de bizim en büyük hatamız onlara proje yazdırmayı bilmiyoruz, bilmiyorlar. Yani bunu proje yazmaya bir firmaya, bir şirkete gittikleri zaman da ciddi miktarda para ödeyecekleri için ne çıkacağını bilmediklerinden bu yollara başvurmuyorlar. Biz belediye bünyesinde özellikle Kalkınma Ajansı'na, Dünya Bankası'na, Avrupa Birliği gibi önemli fonlara proje yazıp uygulama yazan bir ekip kuracağız. Aynı zamanda mimarlarımız vasıtasıyla mimar çalıştıracağız. Mimar vasıtasıyla da köylerimizde tarihi evlerimizin restorasyonu projelerini yazdıracağız. Yani bizim en büyük sorunumuz insanlarımızın bir miktar parası var. Bunu yatırıma, geleceğe dönüştürmek istiyor ya da hiç parası yok. Tamamen hibe proje almak istiyor. Bunlarla ilgili neler alabilir? Ne kadar hibe alabilir? Devlet nasıl destek verebilir buna? Avrupa Birliği nasıl destek verebilir? Bunlarla ilgili oluşturacağımız profesyonel ekibimizle beraber ne kadar yapabilirsek faydadır. Halkımıza böyle projeler üreteceğiz. Yani sosyal belediyecilik sadece o değil, iş imkanı bulmak değil, iş imkanına giden yolda halkı, vatandaşı, yatırımcıyı teşvik etmek demektir. Bunun örneğini oluşturacağız. Hatta bütün vatandaşımızın başka kurumlara da başvursalar, sadece belediyemize değil, bize geldikleri zaman onların format dilekçelerini yazacağız, yol göstereceğiz ve birlikte hareket edeceğiz. Yani vatandaşımızın tüm sorunu bizim sorunumuz olacaktır. Proje yazma ekibi son derece önemlidir. Ben bunu özellikle turizmci arkadaşlarımla konuştum. Bana bir tanesi dedi ki benim yerim var ama henüz proje yazamıyorum. Biraz hibe almam lazım. İşte 10 dönüm işte Karadeniz Kanyonu'nda yerim var. Onu projeye dönüştüreceğim. Yapamadım dedi. Yani bunlar hep halkla konuşularak, yatırımcıyla konuşularak oluşturulmuş 55 projedir. Bu da proje yazma ekibimiz belediye bünyesinde sizlerin emrinde olacaktır. Bu ekibin yanında aynı zamanda dilekçelerinizde gerekirse başka kuruma yazan bir ekip oluşturacağız. Sosyal belediyeciliği, toplumsal belediyeciliği sizlerle geliştireceğiz. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.